Son mesajınızı alalım.
Ben halk ozanım ama halk ozanı değil. Bugün de o kendisi saray ozanı olmuş. Bu bir kere, ikinci kere yani bu e, e, Arslan Bey'in e, parçası bütün Türk Türkiye değil, bütün Türk alem e, dünyasına meşhur bir şarkıdır. Ama onu alıp bir insanla böyle e, siyasete karışması ve Tayyip Bey'e atfetmesi bu çok kötü bir şeydir.
Evet.
Hiçbir zaman bunun izini yani e, e, bu bir e, yanlış bir şeydir Uğur Bey. Yani e, böyle bir e, <clears throat> siyaset hala hala siyasetle e, çok üzücü bir şeydir.
Evet.
Yani e, bu da Aslan Bey'in e, e, eklemek istediğim şudur.
E beni urlaka etti ya.
Yani beni diyor e, benim parçamı alıp yani e, hep kullanılıyor diyor.
Olmasa o ya.
Böyle bu ya, e,
Uru, uru etti beni. Urlaka. Ben urladım.
beni hırsız duruma düşürdü diyor. Yani olay bundan ibarettir. Beni hırsız.
Peki efendim. Astana'dan, Astana'dan gelen son mesajla.
Ben arkadaşımızı arka...
Buyurun. Buyurun.
Hı hı.
Evet
Buyurun Sayın Işılak.
Ben ben
Uğur Bey, dinliyorum sizi.
Son cümleyi alalım.
e, Aslan Bey adına konuşan Aslan Aslan Bey adına konuşan arkadaşımızı e, bir gün davet ediyorum.
Altun Bey, Uğur Bey.
E, bugün yarın davet ediyorum. Oturalım, konuşalım. Bunlar böyle ulu orta konuşulacak meseleler değil. Kendi aramızda halledebileceğimizi, bu eserin eğer gerçekten Aslan Bey'e aitse, eğer gerçekten ona aitse telifi konusunda konuşulur veyahut istekleri, talepleri neyse o doğrultuda hareket edilir.
Yok, olmaz diyor. Olmaz diyor.
Çok abartılacak bir durumun olmadığını düşünüyorum.
Bizim isteğimiz yok. Bizim bizim ricamız siyasette kullanılmaması.
Ya.
Yani hiç siyasette kullanılmasını istemiyoruz.
Evet.
Yani cevap bundan ibarettir.
Evet.
Kendisi de
Bu partiyalarga bir aşuvım yok mende ama e, siz e, çok e, beni e, al, al, düşürdünüz. Düşürdünüz. Ben eş e, halkımda eş e, hırsız değilim. Ben e, bu halk şarkı bolsa, bu halk şarkısı dep söylüyorum. Neden sebep siz beni e, hırsız ettiniz dünyaya?
Evet.
Siz e, e, kalta kise oylanasız ba, ben, ben başka insan.
kendisi diyor ki yani ben hiçbir paraya satılmıyorum diyor. Yani ben para para lazım değildir.
Evet. Evet.
Ben diyor, sadece diyor halk için yaparım diyor.
Evet.
E, bir kişi için yapmam diyor şarkıyı.
Sayın Abişev, e, Sayın Arslanbek Sultanbekov'un Türkçesi gayet e, güzel ve anlaşıldı. Çok teşekkür ediyoruz. Mesajlar da çok net, siyasette asla kullanılmasını istemiyoruz, telif de istemiyoruz ve benim kendi parçamdır diyor. Sayın Uğur Işılak'sa bunu kanıtlanırsa ben ne gerekiyorsa yapıyorum mesajı veriyor. Her iki sanatçımıza da çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim katıldığınız için.
E, şimdi izin alınmadan kullanıldığını söylüyorsunuz ve AK Parti'ye dava açmaya hazırlanıyorsunuz. Son gelişmeler bu şekilde. E, nasıl değerlendiriyorsunuz yaşananları?
Ne?
İstiyor, istiyoruz.
Ha. Şimdi e, ben e, bir söz aytayım. Bu e, şarkı, bu şarkının dombradan müziki de, e, sözleri de e, ben avtor. Ben onu bir bin dokuz yüz doksan yedinci yılda kendim köyümde, Erkin Halk degen köyümde, Kuzey Kafkasya'da yazdım.
Evet.
Şimdi çok üzülüyorum bu e, skandal, bu e, uğursuzga kaldım e, bu dünyada. <laughs> Çok üzülüyorum.
Sizden izin alın, alınmadı o zaman. Yani sizinle bir e, bağlantı
Süt alma.
Ruhsat yok.
kurulamadı ve izin alınamadı.
Benden e, ruhsat e, algan yok.
Evet.
Almadı e, ve bir e, adam gibi salam aleyküm bu Arslanbek sizsiz be dep de bir aramadı. Çok üzüldüm, çok.
Evet. Peki şimdi e, ne yapıyorsunuz? Şimdi dava açtınız. Hukuki mücadeleyi başlatacağınızı yine aktardınız. En azından bize gelen e, haberler bu şekilde. E, burada Türkiye'de avukatlarınız aracılığıyla bu dava açılacak belli ki. E, nedir burada olduğunuz son durum, son gelişmeler ne olacak hukuk konusunda burada?
Şimdi e, biz o e, ne de e, düşünüyoruz.
Evet.
Şimdi mende fikir yok. E, yarın e, sotka, e, hukukka bergen fikrim yok. Ama e, bir e, kalay çok üzüldüm.
Evet.
Beni e, beni hırsız e, yaptı bu e, partiya değil. Bu e, insan, bu şarkını söylegen insan beni dünyaya e, hırsız yaptı. Bu e, çok, ben kırk sekiz yaşında bir e, şok oldum ben de.
Evet. Peki şimdi e, siyasi parti tarafından bu şarkı seçim şarkısı yapılmış durumda. E, izliyorsunuz siz de tabii bütün bu gelişmeleri. E, nasıl değerlendiriyorsunuz şarkınızın bir seçim şarkısı olmasını?
Siyasette қолданғанын қалай қарайсыз?
Ben e, yaşamımın prinsipi e, müzikte siyasetiga karıştırmak istemiyorum. Ol, olmaz bence. Benim fikrim olay. Ben e, yaşamda hiç kullanmadım müzikte. E, bu siyasetide, seçimde Kafkasya'da yaşadım, Rusya'da buldum, Kazakistan'da buldum. Ol e, bence ol e, temiz değil. Bu müzik, bu halk şarkısı e, bugün dünyada e, bizim Türk halklar e, çok biz Allah'a şükür, Allah'a bin kere şükür, hepsiniki olsun. Neden sebepti bu e, şarkı biziki, bu şarkı siziki degen olmasın. Ol e, sayat, e, <clears throat> sanatçımım ben.
Evet.
E, sanattı kullangan iyi değil. Benim fikrim e, ayıp olmasın ben. Benim fikrim solay.
Evet, yani evet. Siz e, siyasetle sanatın iç içe geçmesi taraftarı değilim diyorsunuz. Aslında anladığım kadarıyla rahatsızsınız bir e, seçim şarkısı olarak bir siyasi partinin bu şarkıyı kullanmasına. E, peki e, tabii burada e, Uğur Işılak biliyorsunuz bu şarkıyı e, seslendirdi ve kendisinin açıklamaları da var. Hem sizin bestenizin çalındığını e, söylüyorsunuz, hem e, benimle irtibata geçmediler, benim iznim dışında e, bu şarkı alındı ve kullanıldı diyorsunuz. Hem de bir taraftan böyle bir itham da söz konusu size karşı. E, nasıl değerlendiriyorsunuz burada bu yaşananları, gelişmeleri, e, size yönelik açıklamaları e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi, aha, şimdi ben bu tercüme olmaya çalışırım.
Evet, lütfen iyi, iyi tercüme ederseniz bu soruyu, çok önemli çünkü, buyurun.
Olay, olay, olay şöyledir. Şimdi e, Nogay halkı e, on yedinci on sekizinci asırda bir e, katledilmiş, bir soykırım geçirmiş bir halktır.
Evet.
E, bir milyon e, insan katledilmiş, ölmüş. E, şu, şu günlerde Nogay halkı Rusya'nın üç bölgesinde e, yüz bin tane, beş bölgede yüz bin insan yaşıyor.
Beş bölgesinde.
Ve Nogay halkının içinde birisi Arslanbek Bey doksan yedi senesinde Kazakistan'a geliyor ve geldiği zaman
Kazakistan'a iki bin üçte geldi.
iki bin üçte Kazakistan'a geldiği zaman burada bu Dombra'nın yaygın olduğunu, dilimiz aynı olduğunu, kültürümüz aynı olduğunu, hepsi aynı olduğunu öğreniyor ve zamanında yazmış Dombra şarkısı da bu e, halkının, yani nüfusu çok az Nogay halkının bir ruhunu e, kaldırmak için, yani o e, soykırımı anlatan bir, e, bir parçadır. Ve e, böyle bir e, güzel bir parçanın e, Türkiye'de, Kazakistan'da ve tüm e, Türkiye Cumhuriyetlerinde çok meşhur bir şarkıdır.
Hı hı.
YouTube'da bu şarkının milyonlarca izleyicisi var. E, e, maalesef o zaman e, film e, <clears throat> klip, klibi yapılmadı ve Türk halkı e, işte e, Çingiz Han'la ilgili e, çekilmiş, kendileri yapmış, el yapı böyle şey koyuyorlar ve Türkiye'de e, Çingiz Han Marşı olarak biliniyor.
Hı hı.
E, yani Çingiz Han'la hiç alakası yok bir e, Dombra şarkısı.
Evet.
Ve e, en ilginç olanı tabii e, kendisi her zaman e, Türkiye'ye gidiyor. E, Türkiye'de birçok televizyon programlarına çıkıyor. Yani Türk halkı, e, halkı e, Arslan Bey'i çok iyi tanıyor. Ama buna rağmen e, hiçbir şey sorulmadan bugün de e, bu şarkının bir siyasi bir şarkı olması ve e, böyle hiç izin sormadan e, kullanılması, e, yani adam çok böyle üzüldü.
Hı hı.
İki gün uyuyamıyormuş. Yani neden benim şarkımı böyle siyasete alet oldu benim şarkım. Böyle ben bir halk için yazdığım şarkıyı alıp bir e, böyle siyasete kullanmasına yani üzücü buluyor.
Evet.
Ve e, diyor ki yani şimdi hatta yani ne yapacağını da bilmiyorlar. E, telif hakları da arkadaşlarına verilmiş. Yani verilmiş, verilirken çünkü bu şarkı artık halk şarkısı gibi olmuş. Herkes e, söylüyor, herkes dinliyor ama e, hiçbir zaman e, kendisi bir e, partide, siyasette kullanmasını e, katiyen katiyen istemiyor. Ve e, söylüyor ki yani böyle bir şeyini e, asla e, izin vermedi ve vermeyeceğim diyor siyasette kullanmasına. Yani eğer böyle siyasette kullanacaksa yani e, Uğur Işılak'a da dava açmaya hazırım diyor.
Evet, yani bir e, hukuki mücadelenin başlayacağını e, söylüyor. Sonuçta kendi bestesi elbette izin alınmadan e, AK Parti'nin seçim şarkısı yapıldı. E, ve e, Uğur Işılak'ın açıklamaları da oldu. Aslında Uğur Işılak dedi ki gelin buraya yüz yüze görüşelim dedi. E, bu açıklamayı ben e, nasıl karşıladığını e, sormak istiyorum. Bu teklife nasıl bakıyor?
Şimdi e,
E, böyle bir görüşme e, söz konusu olacak mı? Bir telif hakkı e, durumu söz konusu olacak mı? Bunu da merak ediyoruz. Buyurun.
e, şimdi kendisi e, Uğur Bey'e çok kızgın. E, bizzat yani hiçbir zaman Uğur Bey'e yani gitmeyeceğim diyor. Yani isterse kendisi gelsin diyor. E, ben diyor hiç gitmeyeceğim diyor. Çünkü ben diyor bu şarkıyı para için yazmadım.
Hı hı.
Ben hiçbir zaman para istemeyeyim. Çünkü bu şarkıyı ben e, bütün Türk halkı için yazdım. Türk halkının bir çalgısı dombra bir meşhur olması ve hatta şarkının içinde yazılıyor ki e, yani birçok dertlere, Türk halkının derdine bir derman oldun, sen de bir e, ben bizi avuttun diye bir şarkıyı alıp böyle siyasetin katiyen böyle bir yasak ve Uğur Bey'e de hiç gitmeyeceğim. E, isterse kendisi gelsin Kazakistan'a, ben ayağına gitmeyeceğim. Çünkü e, prensibimde ben bir e, şey şarkımı böyle satacak kadar bir, bir insan değilim diyor.
Men çoq qızdım bu e, şarkı e, e, Aziya e, Türk e, halklarının şarkısı deydi. Beni e, hırsız e, yaptı.
Hı hı.
Ben e, mende e, program var. Bir otuz beş kırk e, program, otuz beş kırk şarkım var. İçinde halk şarkıları çok. Halk e, şarkı olsa men halk şarkı dep söylüyorum. Neden gerek bana e, halk şarkın beniki dep ayt bu bir e,
Evet.
Şimdi diyor ki şimdi e, e, tabii ben ben halk şarkılarını çok severim diyor ve çok söylüyorum diyor.
ne olmaz.
Yani ben halk ozanıyım diyor ama içinde birçok şey kendi e, eserim diyor. Yani sözü de bestesi de e, kendime ait diyor. Ama şimdi bugün de Uğur Işılak çıkıp da bu şarkı halk şarkısıdır, E, bin seneye ait bir şarkı deyip demesi ve kendisi halk ozanı olarak gösteriyor.
Evet.
Hani halbuki bunu e, zannetmiyorum. Kendisi bizzat biliyor. Bu şarkının da kim, kime ait olduğunu biliyor ama e, neden böyle yapmış açıkçası çok şaşırıyor ve e, diyor ki bu halk şarkısı söylemesi e, beni diyor e, Arslan Bey hırsız durumuna düşürdü diyor. Yani bütün Türk halkının önünde beni hırsız düşürdü.
Evet.
E, yani böyle atfederek bu şarkı halk şarkısı olarak çıkartarak.
Evet.
Bu bir söz olsa benim hayranlarıma çok iyi selamlar söylüyorum. Kaygırmanız, bu ben hırsız değilim. <laughs> Bu halkımı biz benim Noğayım halkımda onlardan da inşallah bu dilel dokument faktus şimdi ben bir ayın içinde toplarım.
Evet.
İnşallah görüş, görgüzerim.
Hı hı. Hı hı.
Evet.
Elinde bütün delillere ait diyor. Yani zaten ben e, Türkiye'ye çok gidiyorum. Her zaman bu şarkıyı söylemişim diyor. Ve e, yani hayranlarıma söyle, demek istiyorum diyor. Üzülmesin diyor. Yani ben Türkiye'ye geleceğim. E, bu şarkıyı tekrar söylerim. E, kendi orijinal e, versiyonunda ve <clears throat> e, ben de şunu eklemek istiyorum. Şimdi dombra bir sazın e, iki telli çalgısı ve e, tabii bu e, dombraya benzeyen her bir Türk, e, Türk halklarında bu dombra var ama dombra olarak isminden sadece iki e, millette var. Nogay halkında ve Kazak halkında. E, kendisi de zaten dombrayı Kazakistan'a gelip öğreniyor e, çalmasını da ve dombrayı böyle bir e, söyleniyor.
Evet.
Yani böyle bir <clears throat> durumdan ibarettir.
Kara kız avılıma kelgende, Kürtülдеген қар yerge түскенде, Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, Kaygırgandı eş aytpan. Домбырамды аларман, yürek sazın çalarman, Kaygırgandı eş aytpan. Dombıra sazın esken ataylar, manesine es bergen anaylar, eskenine oy berip, yüreklerge ses berip, göz yastı kızganmazlar.